Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili terazi burçları. 18-24 Aralık arası kahve falımıza haftalık. Umarım çok iyisinizdir. İyi olmanızı dilerim. Sizler dilek tutarken ben şu fincanın dış kısmını bir incelemek istiyorum. Bakalım neler hissettirecek. Birçok şey birbirinden bağımsız ama aynı zamanda bağlı gibi. Bu hayatınızdakiler de olabilir, düşünce yapınızda olabilir. Mesela bütün kardeşleriniz, anne babanız, çevreniz, eşiniz, partneriniz, sevgiliniz, çocuklarınız, her kiminle yaşıyorsanız ya da yaşamıyorsanız. Hem bunlarla böyle hissel olarak bağlısınız hem de böyle bağlı gibi olmak istemiyorsunuz gibi. Hem özgür olmak hem de aile olmak gibi. Hem özgürlüğüne çok düşkün hem de bir yandan da onlardan kopmadan yaşamak gibi. Ama her halükarda mutlu olmak, yüzünüzün gülmesini istemeniz. Bu konuda da böyle şanslı olduğunuzu söyleyebilirim. Ama içten tam olarak şimdi şanslısınız. Sevdikleriniz veya çevreniz tarafından seviliyor görünüyorsunuz. Ama kendi iç dünyanızda böyle çok da böyle aman aman mutlu olduğunuzu söyleyemem fincanda. Yani aman çok mutluyum, %100 her şey dört dörtlük, tamam hayatınızda öyle olanlarınız mutlaka vardır. Ama burada içten içe birazcık böyle mutsuzluk söz konusu, his olarak hissettiğimi söylüyorum. Evet, bakalım biraz daha. Ani bir bebek haberi olabilir. Belki bebek istiyorsunuz, karşı taraf biraz daha bekleyin diyor. Ya da işte aniden duyup sürpriz olabilir. Ya da işte bir ümitsizliğin ardından ya da önce oldu sonra bir sıkıntı mı çıktı, Allah korusun. Ama böyle bebekle ilgili sizin istediğiniz ama karşı tarafın bekle dediği ya da beklettiği ya da sağlık problemlerinden dolayı beklettiği bir durum gibi de olabilir. Psikolojik de olabilir. Sağlık konusundan da bakacak olursak olabilir. Yani aslında burada konusu açılmışken evet söyleyelim. Bazı insanlar böyle sanki herkese bebek istemiyormuş gibi gelebilir ama insanlar belki psikolojikmen hazır değildir. Belki sağlık açısından hazır değildir. Kendini hazır hissetmiyordur. Belki çok travması vardır. O yüzden o tür insanları da anlamak gerektiğini bilmek istersiniz. Yani herkesin bilmesini isterim. Sadece size söylediğim bir şey değil. Belki bu kişi sizsinizdir. Ama yani işte herkes ne kadar kolay yargılayabiliyor birbirini. Çok özlediğiniz birilerini görüyorum şu an fincanın iç kısmında. Aşırı derecede özlediğiniz, hasretini içinizde, kalbinizde hissettiğiniz ve rüyalarınızda çokça gördüğünüz ve bunun sebebini anlamlandırmak istiyorsunuz ama çok ütopik geliyor, çok ilginç, sezgisel, spiritüel, artık ne derseniz. Diğerlerine anlatmaya bile belki korkuyorsunuzdur. Anlattıklarınız da böyle çok şey buluyordur belki. Bu senin hüsnü kuruntun gibi de düşünüyorlardır. Ama öyle değil. Burada gerçekten rüyalarında mesaj niteliğinde rüyalar aldığını söyleyebilirim. Yani geleceğine dair. Senin geleceğinin aslında bir nevi göstergesidir rüyalar. Bazı rüyalar geçmişten haber verir. Bazı rüyalar günlük yaşadıklarını gösterir. Gün içerisindeki meşguliyetten. Ama bazı rüyalarda geleceğin habercisidir. Kişiyi gelecekteki hayatına hazırlar ve seçenek sunar. Hayatının hangi yönde gitmesini istiyorsan belki dualarının karşılığıdır. Evet. Dünyaya çok büyük katkın olacağını hissediyorsun, düşünüyorsun. Yani diyorsun ki ben bu dünyaya büyük bir katkıda bulunacağım ama ne? Ama ne yapayım? Ama ne yapayım? Ne bulayım? Neye yöneleyim diye düşünüyorsun. Onu da söyleyeyim. Aslında böyle tam olarak içindeki duygunun ne olduğunu bulamıyorsun. Yani acaba şu duygu mu, bu duygu mu, şunu mu yapsam, bunu mu yapsam diye düşünüyorsun. Onu da söyleyeyim. Hani duygusal olarak %100 karar veremiyor olabilirsin. Hani şu anda ben işte hayır işlerine mi gireyim, dünyaya katkı olayım, işte insan üzerinden, canlılar, hayvanlar üzerinden ya da işte kurumlar, sosyal kurumlar üzerinden ne yapsam diye düşündüğünüzü söyleyebilirim. Bu fincan bana bunu hissettirdi. Yani siz daha çok toplumsal sorunlara dönüş yapacaksınız. Çünkü böyle çok büyük bir merhamet oluşmuş içinizde. Canlılara karşı belki artık acımasızlıkların içerisindeki masumiyeti, daha çok masumiyet dikkatinizi çekmeye başlamış ve bu masumiyete nasıl katkıda bulunabilirim? Daha da nasıl güzelleştirebilirim? Çünkü güzellik burcusunuz yani güzellik, estetik, zerafet, incelik, nezaket, daha ne diyeyim, ne güzel şeyler söylemek isterim, içimden geliyor ama kendinize anlatma çabanız var burada hayatınızdaki kişiye. Sürekli kendinize anlattığınızı hissettim. Karşıdakinin anladığı kadarsınızdır, onu söyleyeyim. Hepimiz için bu geçerlidir. Ben de karşımdaki insan bana kendini ne kadar anlatırsa anlatsın, kendi iç dünyamda kesin bunu bundan söylüyordur diyorsam o insan kendini parçalasa bana yaranamaz, anladın mı? Aynen öyle yani. Masum da olsa eğer ben kötü niyetliysem, örnek veriyorum. Yani ne yaparsam yapayım mümkün değil. Veya karşıdaki ne yaparsa yapsın yani. Ya da sen ne yaparsan yap, seni anladığı kadar, kendi kadar, kendi kültürü kadar, kendi kapasitesi, eğitimi kadar anlar seni. Her kim ise bu anlattığın Belki iş yerinden, belki ailenden biri ama bu durumda biraz seni işte arayışa sürükleyecek bu durum. Sen kendini arayış çabası içine gireceksin. Ben kimim? Sana ben kimimi sorgulatacak. Ben ne için ne yapıyorum? Sevdiğim şeyi yapıyor muyum? Sevdiğim işi yapıyor muyum? Sevdiğim insanla mı beraberim? Çocuklarım, evet çocuklarınız olabilir, evli olabilirsiniz, bekar olabilirsiniz ama ben bu insanlarla mutlu muyumu sorgulatacak sana hayatta. Belki bitmeyecek birçok şey, belki bitişler başlamayacak henüz ama bitişlerin sinyalleri de başlamış gibi. Yani duygusal bitişlerin, illa evlilik sonlandırmak, ilişki sonlandırmak anlamında söylemiyorum ama karşındakiler ya da hayatındaki insanların seni anlamayışı sende birçok şeyi bitirme noktasına getirecek sanki önümüzdeki zamanlar içerisinde. Duygusal bitirme de olabilir. Yani bazen insanlar birbirinin yanında oturur ama duygusal olarak asla o insana artık bir şey hissetmiyordur, mutlu değildir. Zaten her yerinden anlaşılır, yüzünden dökülür, üstünden, başından, oturuşundan, tavrından. Ama bu duruma izin verir misin? Pek zannetmiyorum. Sen yine de hayatın içerisinde tüm enerjini yaymaya devam edersin ya da tüm konsantrasyonunu işine, hayatına yansıtırsın gibi geliyor bana. Yine de ipin ucunu bırakmayacaksın gibi. Yani bir işte başarılı olmasan dahi yarım, senin için %50 başarı kazanmak bile burada yetecek. Yani bir işi devam ettirmen de yetecek. Sanki böyle iş hayatı olanlar için de şunu söyleyeyim hissetmişken, tam kafandaki %100 performansı alamadığın bir noktadasın. Ama hayallerinde çabalarsan belki biraz daha zaman var gibi. Ama hayallerinde üstün bir başarı var. Bir başarı hikayesi var. Yani sen hayallerinde her şeyi başardığını düşünüyorsun, imgeliyorsun, hayal ediyorsun. Ancak işte adı üstünde hayal. Hayalle imgelemek arasında şu fark var. Çok duyuyorsunuzdur. Hayal böyle film şeridi gibi tak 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 geçer. İmgelemek o olayı yaşaya yaşaya tezahür ettirir, gerçekleştirilir. Yani gözlerini kapattığın zaman limon yediğini hayal et. Hemen ağzın şapırdar ya. Aynen öyle. Hissederek, yaşayıp yaşayıp, yani o duyguyu yaşadığını hissettiğin zaman gerçekten imgelemenin gerçekleştiğini görmeye başlayacaksınız. Eğer bir başarıyı bir türlü yakalayamıyorum Esma Hanım, ne yapmam gerekiyor bunun için? Her gece uyumadan önce gerçekten o işi yaptığınızı, o sahneye çıktığınızı, o ödülü aldığınızı ya da işte o bölümü kazandığınızı, o sınavı geçtiğinizi, o mesleğe atandığınızı, işte o iş yerini açtığınızı vesaire, ne istiyorsanız o konuda hayalinizi ama yaşaya yaşaya, yani hissede hissede tüm hücrelerinizle, böyle tam da teta frekansında, yani nefes, derin nefeslerle bedeninizi böyle relax bir seviyeye getirdiğiniz zaman beden o frekans seviyesinde tüm hücrelere komut verir. O olayın gerçekleştiğini sana bir süre sonra göstererek hissettirir. Anladınız mı?
Evet, buna ihtiyacınız varmış demek ki kolektifte terazilerin bu hafta içerisinde böyle bir şeye ihtiyacı vardı ki yol göstermek için diliyorum bir faydası olmuştur. Evet, şöyle bir tabağa da geçelim. Anne hatırını kıramayan teraziler olacak. Anneniz hayattaysa olmayanlara da rahmet dileyelim. Anne hatırını kıramayacaksınız. Bir karar alacaksınız. Anneniz önünüze geçecek. Hayır, bunu yapamazsın, bunu yapmamalısın, geleceğin için diye duracak önünde. Anne hatırını kıramayabilirsiniz. Öyle görünüyor. Bir süre daha yani geleneksel yollardan gidebilirsiniz. Birilerinin hatırını kırmamak uğruna. Anne hatırı tabii ki çok önemlidir ama burada böyle aşırı derecede mutsuzsan biraz daha böyle anlatma yolunu seç. Zihninden geçenleri gerçekten aktar ama yani sonunda anneniz de haklı olabilir. Sen bir anda fevri karar da verebilirsin. Sonrasında belki hani anneler çocuklarını çünkü çok iyi tanırlar. Çocuğun yaşı 40-50 bile olsa anne bilir ki çocuğu bu kararı sonrası zaten şuna pişman olacaktır. Belki senin aldığın karardan sonra senin pişman olacağını düşündüğü için bunu yapıyordur. O yüzden engel olacağı görünüyor hayatında ne karar vereceksen. Bir oyunu ortaya çıkaracaksın. Sosyal çevrende, arkadaş çevrende birilerinin böyle bir şeyleri arkadan konuşma gibi mi desem, bir oyun kurma mı desem, ufak bir şey ama sen bunu da ortaya çıkarmayı seçeceksin. Sanki böyle birden önüne dökülecek bu olaylar. Birdenbire böyle ardı arkası, yani çorap söküğü mü ip, evet çorap söküğü gibi takır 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 böyle önüne gelecek olaylar. Göreceksin. Ona göre de hayatında belki de karar vermen için böyle bir olay yaşaman gerekiyordu ki kendi hayatınla ilgili kendi kararlarını kendin alabilesin diye. Bazen bizler kararı alamayız, emin olamayız. Yaşadıklarımız bize karar aldırtır. Ne acıdır ki birçok durumda bunu herkes yaşıyor ama burada da diliyorum negatif bir şey yaşamadan kendi kararlarını kendin alabilmenin nasıl bir his olduğunu bilebilirsin. Güzel bir hafta geçirmeni diliyorum. Hoşça kal.